Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Depremlerin ardından Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde kurulan Afet Acil Durum Kriz Masası'yla gelen taleplere yanıt verilirken, bölgeye arama kurtarma ekiplerinin ulaştırılması için oluşturulan hava yardım koridoru çalışmalarına devam ediyor. Deprem bölgesine gün boyu arama kurtarma ekipleri, ekipmanlar ve yardım malzemeleri taşındı. Faaliyetler gece boyunca da devam etti. Bu kapsamda aralarında A dört yüz M nakliye uçaklarının da bulunduğu otuz yedi hava aracıyla yüz elli dört sorti destek uçuşu yapıldı. Çalışmalar kapsamında deprem bölgesinden alınan yaralılar da uçaklarla taşındı. Bölgede aktif olarak uçan uçak ve helikopter sayıları şöyle: altı adet A dört yüz M askeri nakliye uçağı, altı adet C yüz otuz askeri nakliye uçağı, on dokuz adet C N iki yüz otuz beş askeri nakliye uçağı, dört adet K C yüz otuz beş tanker uçak, yirmi altı adet helikopter. Edinilen bilgiye göre bunların yanı sıra bugün hava şartlarının müsaade etmesiyle T S K bölgede personel ve yardım malzemesi nakline katkı sağlamak için aralarında uçan kale olarak nitelendirilen C H kırk yedi F Chinook tipi helikopterlerin de olduğu genel maksat helikopterleri sevk ediyor. Helikopterler hava şartlarının müsaade etmesinin ardından batıdaki birliklerden kaydırılmaya başlandı. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda da kara kuvvetlerimizin C H kırk yedi tipi ağır nakliye helikopterleri de deprem bölgesi için Ankara'dan havalandı. Helikopterlerimiz bölgede personel ve malzeme nakli başta olmak üzere verilecek birçok görevi yerine getirecek ifadelerine yer verildi. Bu arada arama kurtarma ekiplerinin deprem bölgesine ulaştırılmasına yönelik uçuşların aralıksız sürdüğü, hava kuvvetlerine ait uçakların Ankara'dan Adana'ya akut ekiplerinin ulaşımını sağladığı bildirildi. Öte yandan afet bölgelerindeki çalışmaların koordinasyonu için görevlendirilen iki Akıncı TİHA'nın uçuşlarının devam ettiği öğrenildi. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından da depremlerde yaralanan doksan sekiz kişinin T C G iskenderun gemisiyle İskenderun'dan Mersin'e tahliye edildiği bildirildi. T C G Sancaktar ve Bayraktar gemileri de deprem bölgesine iş makineleri ulaştırmak için Mersin'e doğru yola çıktı.